Herkese merhaba. Mengerler Bursa Satış Danışmanı Oğuz Acar. Bu ayki videomuzda sizlere yeni hibrit Renegade aracımızın standart olarak sunulmaya başlanılan özelliklerinden bahsedeceğiz. Trafik işareti tanıma sistemi. Bu teknoloji aracın ön camındaki kamerayı kullanarak yoldaki tabelaları tanır ve sürücüye panelden uyarı verir. Şerit takip sistemi. Yeni Renegade hibrit aracımızda şerit takip sistemi standart olarak sunulmaktadır. Eğer araç şeritlerin dışına çıkarsa sistem sürücüyü uyararak şeridine sokmaktadır. Standart olarak sunulan bir diğer özelliğimiz ise Apple CarPlay ve Android Auto'dur. Araç kullanırken telefonunuzun ekranını multimedya ekranına aktarabilirsiniz. Buradan aramaları, müzik listelerinizi, Google Maps'i direkt olarak kullanabilirsiniz. Mayıs ayı kampanyalarından faydalanmak için siz değerli müşterilerimizi Mengerler Bursa Showroom'una davet ediyoruz.